Bu bir kül kedisi masalı Ferit. İlk kez gelinlikle görünce öyle demiştin bana. Kül kedisiydim ben. Hiç tanımadığım birinin gelini olan, dağlar tepeler aşan bir kül kedisi. Bulutların üzerine çıkardın beni. Kimsesizliğimi unutturdun bana. Antakya masallar diyarıdır derdin ya. Sen elimden tuttun. O oyun gerçek oldu. Ve ben peri kızına dönüştüm bu topraklarda. Bu peri kızı çok aşık oldu sana. Çok sevdi seni. Sen sonsuz bir ışıktın benim için. Sonsuz bir aydınlık. Ama sana yaklaştıkça kanatlarım yandı benim Ferit. Ben ışığa yaklaştıkça kül oldum. Uzak diyarlardaki kül kedisi halime geri döndüm. Kanatlarım yok artık. Işıltılı gülüşüm yok. Çok korkuyorum karanlıktan. Daha fazla üşüyorum. Daha da kimsesizim sanki. Hiç bitmeyen bir boşluğun içine doğru yürüyorum. Nasıl geldiysem buraya, öyle yalnız dönüyorum. Her masal mutlu bitmiyormuş demek. Mutlu son sadece filmlerde oluyormuş. Şimdi kalbimi bırakarak gidiyorum buradan. Yetebilsem gözyaşını kurutmaya. Acına merhem olsa sevgim. Yeşertebilsem umutlarını. Gider miydim senden? Vazgeçer miydim gözlerinden? Seven bir kadın asla gitmez Ferit. Mutlu edemeyen kadın gider. Hoşça kal sevgilim. Hoşça kal diğer yarım.
Efendim Ender.
Ayşe Hanım bilet almış İstanbul'a Ferit Bey. Az önce kalkmış ama otobüsü.
Hangi otobüs firmasından almış? Otobüsün plakasını bulsana bana. Tamam, bekliyorum.
Ne yapıyorsun kardeşim? Kaza mı yaptıracaksın bize?
Kusura bakmayın, özür dilerim. Yolcularınızdan birine bakıp hemen çıkacağım.
Geç bak.
Kusura bakmayın. Özür dilerim. Kusura bakmayın lütfen. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ayşe? Pardon. Özür dilerim. Kusura bakmayın lütfen. Hadi iyi yolculuklar. Kusura bakmayın.
Beni kırmadığın için teşekkürler Ayşe.
Geliyorum. Geliyorum ama o adamın söyleyeceği hiçbir şey beni yolumdan döndüremez.
İstanbul yolcusun demek.
Beni takip etmeyi bırakacak mısın sen artık? Söyle o Şahin denen adama. Benim gözümde zerre kadar değeri yok. Anladın mı?
Gerçeklerin iki yüzü vardır Ayşe.
Benim için tek bir gerçek var. O da o Şahin denen adamın kendi öz kızını ölüme terk etmesi. Otobüsü kaçıracağım şimdi.
Annen, Sevda. Öyle demiyor ama. Annem bu mektubu dedene yazmış.
Canım babam, kıymetini sonradan anladığım koca babam. Sıhhattesin inşallah babam. Beni soracak olursan iyi değil kızım. Hastalığım gittikçe ilerliyor. Allah'tan ümit kesilmez ama çok vaktim kalmadı. Kızının senden son bir isteği olacak baba. Ayşem'in, yavrumun bir gün gidecek yolu kalmazsa ona yol ol. Açacak kapısı kalmazsa yuva ol. Kanatları kırılırsa kanatlarının altına al. Ben varmışım gibi sığınsın sana. Kızın Sevda.
Ferit'le bitmesine şaşırmadım ayrıca. Yani ikiniz çok farklıydınız. Hatta sizi bir araya getiren şey neydi onu bile bilmiyorum.
Kader diyelim. Ne farkımızı gördün?
Yani seni hiç Anadolu'da geleneksel bir konak gelini olarak düşünmedim, öyle diyeyim.
İyi de ben Nişantaşı'nda büyümedim ki. Hem konak beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey Ferit.
Ferit o konakta büyüdü ama sonuçta. Ayrıca ben Ferit gibileri tanırım Ayşe. Yani önce gözüne farklı gelirsin. Hatta farklı gelen özelliklerini sever. Sonra yadırgar, sınırlar. Bir bakmışsın törpülenmişsin.
İyi de biz kültürel çatışmadan dolayı ayrılmadık Ferit'le.
Yani ayrılma sebebiniz oydu demedim zaten ama muhakkak zemin hazırlamıştır.
Bizim meselemiz kişiseldi.
Kişisel. Konakta ne kişisel olabilir ki? Yani insanın özeli mi kalır öyle yerlerde? Kaynanası ayrı, görümcesi ayrı, dıdısı, nınısı, yok eski sevgilisi, eski nişanlısı gelir karşına çıkar. Al başa bela. Ne oldu, tutturdum galiba.
Ucundan tutturdun diyelim. Ama aşk her şeye yetiyor. Ayrıca Ferit herkesin üstesinden gelebiliyordu.
İstanbul özleminin üstesinden gelememiş ama. Ayrıca hangi aşk İstanbul'da, Boğaz'da özgürce şarkı söylemeni, kafelerde garsonluk yapmanı, gece uyuyup istediğin saatte sorumsuzca uyanmanı unutturabilir ki?
Sen beni sadece Antakya'da takip etmemişsin.
Deden sağ olsun. Arada İstanbul'a yollayıp kontrol ettiriyordu bana. Koca Şahin seni hiç başıboş bırakmadı. Ama senin ruhun bile duymadı. Annenin son isteğini yerine getirdi hep adamcağız.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.